Ee, şimdi ilk önce hepinize merhaba. Ee, Minecraft Modlu Survival'a başladık. İşte öyle. İsterseniz canlı yayınlar yaparım. Başka istediğiniz istek oyun varsa onları oynarız. Yayın falan açarız dediğim gibi. Sohbet falan. Öyle. Tabi isterseniz. Yorumlara yazarsınız zaten. Ee, YouTube'a geri döndüm. Aslında zaten ee, başlamış gibi değildim. Şey gibi böyle. Nasıl söyleyeyim? Short, e, short videosu çok am konuşamadım. Shorts videosu atıyordum, evet, şimdi oldu. Ee, ben yapmak istedim canım. Ben de başladım seriye. Ama çok kötü bir biyomda doğduk. Ve hızlandırılmış şekilde gider galiba. Ya da normal bir şekilde gideriz. Sohbet falan ederiz şu anda yayında. Yayında isterseniz oyun oynarız. Şimdi yukarı doğru çıkalım şuradan. Aa, orada bir köy mü var? Köy gibi bir şey var sanki. Evet, köy var. Köy. Acıktık, koşamıyoruz. Açlıktan koşamıyoruz. Kapıyı açalım. Hiçbir şey yok. Neyse, şuraya bir başlangıç yapımızı alalım. Ee, envanter korumam açık bu arada. Söyleyeyim baştan. Hoppa, aha patates. Patatesleri alalım yiyelim. Hiç patates de yenmez. Hiç doyurmuyor. Yiyelim gibi. Yarım. Şimdi iki dakika koşmak için yeter. Ne veriyor şimdi? Bilmiyorum ya, kendim yaparım. Burada bunda hiç sandık falan yok mu ya burada? Bak bebek. Lan. Hiç sandık yok ya. Bebeği hapsedeceğim orada, dur. Nerede bebek, burada mı? Artık buraya hapsedeceğim. Geçemez ya. Yaparız sonra onu zaten. Ya da inadına yaptım. Evet, burada ne var? Aha. Patates. Burada bir şey hatırlıyorum ben ya. Buradan aşağı doğru kazınca ne var? Bir şey var. Burada boş ver. Sandık, tuğla, kağıt, boş harita, çubuk. Bir şey yok. Vallahi Bakalım. Şöyle. Burada başka bir şey yok. Bence buradan gidebiliriz. Kaydedelim. Lazım olur. Kutup. Yanlış yaptım. Kutup. Köy diye kaydedelim. Koyu moru kalsın o. Şimdi devam edelim. Acaba taş devrine geçsek mi bir an önce? Bilemiyorum. Kaç dakika olmuş ona bakacağım bir saniye. Yani daha yedi dakika olmuş. Yani videoları bir böyle yirmi dakika falan yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde ilk önce ev yaparız. Sonra e, madene bir sonraki bölümde gidelim diye düşünüyorum. Şimdi taştan eşyalar yapalım. Böyle güzel bir e, alan bulmak istiyorum. Şey olacak. Sanki burada çok bir şey var. Aslında ileride olabilir. Şu taşları alalım da biz. İleride var gibi gözüküyor. Gidelim şuradan. Aniga koyun. <laughs> Şimdi şuradan gidelim. Enderman ne alaka burada? Ha, oralar çok şey değilmiş öyle. Böyle devam edelim o zaman. Bir falan varmış orada. Yolda devam edelim. Önümüzde balıklar var. Denizde balık var. Allah Allah. Birazcık da bu taraftan geldi. Şeyin buzun üstüne gittik. Böyle yavaş yavaş çıkalım. Aa, dikkat etmesek düşürdük. Ee, ilk önce e, güzel bir saray yapmak var aslında aklımda. Küçük böyle. Saray dedim de kale. Böyle dört tane e, şey olacak böyle. Atış şeyleri olur. Neydi onun ismi? Kule, evet. Dört tane kulenin arasında şey işte ev yapılacak. Bir tane alan yapılacak. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Aklımda öyle bir şey var. Çok güzel olur diye düşünüyorum. E, ama ilk önce normal bir e, şey yaparız. Normal bir kulübe.
Sonra o dediklerimizi sırayla yaparız. Yorumda is- e, yapmak istedikleriniz varsa, yapmamı istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz bu arada. Yapmayı denerim. Yapmaya çalışırım. Ee, sonra şöyle devam edelim. <coughs> Burada arkadaşlar her e, pazartesi, cuma e, video gelecek. Eğer isterseniz çarşamba günü de gelebilir. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ama genellikle pazartesi ve cuma gelir. Cu- çarşamba belki gelebilir. Aa, şurada bir şey bulduk. Bunun ismi neydi ya? E, yağmacıların yeri. Tamam. Baş yağmacıyı öldürürsek. Aha, bu bu bu. Bunu öldürmemiz lazım. Hayır. Öldük. Evet, çok güzel. Mesela köyde doğduk. Ne tarafa doğru gitmiştik? Lavlı olan tarafa gideceğiz. Lav nerede? Ha, o tarafa gideceğiz. Neyse. Bizim şanssızlığımız. Orayı tekrar bulabiliriz diye düşünüyorum şu anda. Ölmeseydik daha iyiydi. Öldürdüm. Biz şu aşağıki yoldan devam etmiştik. Dur. Aşağıda buz yol vardı. Oradan devam etmiştik diye hatırlıyorum. Buradan devam etmiştik. Ama ne tarafa doğru? Neyse. Biz gidelim uyuyalım. Çok kötü yerde doğduk ya. O çok kötü oldu. Yatak almış mıydık? Yok. Ama kestik. Şimdi uyuyalım. Ne yapıyorsun bana? Şimdi buraya atalım bunu. Şimdi buraya atalım. Kesin bu. Burası bizim evimiz sayalım. Şimdi burası bizim evimiz. <laughs> Çıkalım bir şey koyalım ki bizim evimizin olduğu belli olsun. Değil mi? Da at vardı kaçmış. Evet. Şimdi ne yapabiliriz şu anda diye düşünüyorum.
Şu anda ne yapacağız? Gidelim odun kasalım. Biraz yapalım. Hayır. Mesela şimdi tahtadan yaparız. Ha bebek mi? Kaç, hayır hayır. Ölsene. Kaç kaç kaç. Kaç. Ölmez mi ölmüyor? Öldü. Sula var. Kapıyı da yakalım. Bakalım. Şimdi biraz odun var. Bunları bir değerlendirelim şimdi biz. Şöyle bir atalım şuraya. Nasıl? Bir saniye. on dört dakika olmuş daha. Devam. Şimdi yirmi dakikalık bir bölüm yapacağım. Çok uzun süre sürmeyecek yani. Beğenirseniz daha çok uzatabilirim. Böyle kıralım. Bir, buna biraz odun atacağım. Bakalım daha kırarız. Ha, son ölüme ışınlanamıyoruz işte. Gidebiliyoruz. O son ölüm muhabbeti çok güzel. Işınlanabiliyor muyuz? Deneyeceğim. Evet, ışınlanamıyoruz çünkü hileli oynamıyoruz. Biz de son ölüm yerine gideriz. Şunu da yiyelim. Çok yemeye gerek yok. Çok acıkırsak yeriz. Şimdi o yağmacıların yerini yağmalayacağız. Şöyle gidelim. Hı. Bu ne oğlum? İşte ya boşuna hiç uğraşamam şimdi. yüz elli metre kaldı. Çok gitmişiz biz arkadaşlar ya. Şimdi fark ettim. Köyümüzden iki yüz elli iki metre uzakta kalmış yani. Aşağı yukarı beş yüz elli iki metre falan. Küçültelim.
Koş koş koş. Ha, bulduk burayı, evet. Tekrar bulduk. Güzel. O kafasındaki şeyi olanı bulmamız lazım. Gitti. Kaç kaç kaç. Bunlar çok kişi. Çok bunlar. Çok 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 çok. Çık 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 çık. Demirci şablonu çok güzel oldu bu. Demir. Arbalet bulduk. Ama şeyimiz yok işte. Bakıyorlar bana doğru. Tecrübe işlerini atalım. Demirci şablonu çok güzel oldu. Onunla kıyafet falan yaparız. Hayır. Vurulduk. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. İsteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.